Efendim merhaba. Geçenlerde şuur noktasında ne derecede olduğu halk tarafından tartışılabilir olan kadınlardan ona anası Feyza demiş. Allah katından ne bilmiyorum. Adının ne olduğunu bilmiyorum ama Feyza isimli bir kadın, Feyza Altun, şeriatla alakalı bir takım ahlaksız bir sözü bir kadın olarak terbiyesiz ve ahlaksız bir biçimde şeriatla alakalı söyledi. Ancak hemen sonra tepkiler olunca, tepkilerden sonra her Atatürkçü gibi Atatürk resmi paylaştı. Acaba Atatürk'ün o süeteri var ya, onun kadın versiyonu var mıdır?
Olsu giyerdi ama.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle Atatürkçü tüccarlar o alanı boş bırakmamışlardır. Kesinlikle yapmışlardır. Atatürk fotoğrafı koydu ve işte Atatürkçülüğünü bir kere daha iman tazelercesine Atatürkçülük tazeledi. Atatürk'ü şeriat düşmanı gösterdi. Kendisi gibi gösterdi. Sonra şeriata inanmış insanlara da aha bu adamı niye sevmiyorsunuz diye de hesap sordular. Soruyorlar, soracaklar. Ancak bazı izleyicilerimiz bize bir soru sordu. Mustafa Kemal şeriatçı mıydı? Atatürk'ün şeriatçı olmadığını biz biliyoruz. Ancak Mustafa Kemal şeriatçı mıydı diye sorular soruldu. Şeriat ve Mustafa Kemal ilişkisi. Bu noktada bir program yapmak istedik ve şu an karşınızdayız. Ama önce Enes, abonelik ne durumda?
Fena değil abi.
İyi mi?
Çok iyi de değil, çok kötü de değil.
Ne diyelim dostlara?
Bize destek olsunlar diyelim.
Nasıl?
Abone olarak, beğeni atarak, yorum atarak süper teşekkürle bize maddi destek verebilirler. Ekstradan maddi destek vermek isteyenler de katıl üyesi olabilirler.
Eyvallah. Abone olun dostlar. Bizimle birlikte olun ve bu programlar uzasın gitsin. Mustafa Kemal şeriatçı mıydı? Hayatına bakalım. Çocuktu. Kur'an kursuna gidiyordu. Her Türk Müslüman çocuğu gibi Allah'ın kitabına iman etmiş ve inanıyordu. Kur'an kursundan sonra mahalle mektebinde Kaymak Abdullah Hoca isminde, Kaymak Hoca isminde birinden tokat yedikten sonra dine diyanete Kaymak Hoca'dan dolayı imamlar, hocalar, tarikat mensupları, dostlar, farkında mısınız? Bir çocuğa tokat atıyorsun, o çocuk Atatürk oluyor. Bilginiz olsun. Bir daha söylüyorum, imamlar, medrese, bugün Türkiye'de bahsediyorum. Türkiye'deki medreseler, medrese mensupları, tarikat mensupları, tekkeciler, bir tokatınız, çocuğa yaptığınız bir işkence sonuçta bir Atatürk ortaya çıkartıyor. Bilginiz olsun. Medreselerde okuyacak, mahalle mekteplerinden sonra mülkiye mekteplerinde okuyacak ve bu memlekette kaymakam olacak, vali olacak benim aslan evladım diyerek Mustafa'sını her gün giydiren Zübeyde, muhtemelen içinden dualar edip Mustafa'sının yüzüne her annenin yaptığı gibi dualarını ettikten sonra bir üfürükle yüzüne bulandırırdı. Bütün anneler böyledir. Çocuklar okula giderken arkalarından dua ederler.
Dua, Feyza Altun gibilere rağmen bu ülkenin temel taşıdır. Duasız ağızlar anlamazlar bunu, dua etmenin ne demek olduğunu. Zor zamanlarda değil sadece, güzel zamanlarda da. Hiçbir derdin yokken gökyüzüne bakıp Allah'ım vallahi seni seviyorum, sana aşığım desek ya bunu. Hadi diyelim bir kampanya başlatalım. Bizler genelde Allah'ım yardım et, Allah'ım bana şunu ver, Allah'ım ne olur bunu nasip et diyoruz, hep istiyoruz. İstemek duygumuz bitince, istemek ihtiyacı bitince Allah'la aramızda maalesef mesafe giriyor. Allah istek merci. Hiçbir işimiz yokken şöyle bir kampanya yapalım. Hiçbir işimiz yok. Allah'tan bir şey istemeyeceğiz. Her şeyimiz tıkırında çok şükür. Allah'a karşı da şunu ver demiyoruz, kabul. Desek ya, dursak, gökyüzüne baksak, o geçen bulutları, mavi gökyüzünü görüp çok şükür ya Rabbi, İyi ki benim Allah'ımsın. İyi ki benim Allah'ımsın. Çok şükür ya Rabbi. Seni çok seviyorum. Sana aşığım. Desek ya bir kere. Ya yalancıktan da olsa desek ya bunu. Yalancıktan da olsa. Ne kadar harika olur. Mustafa Kemal de mahalle mekteplerinden sonra Mülkiye Mektebi'nde okuyup vali olacak, ağzı dualı, hafız belki de bir kaymakam vali olacaktı. Anasının duası, anasının isteği buydu. Olmadı. Bir kaymak hoca tokat attı ve ortalık karıştı. Şemsi Efendi'nin modern mekteplerine gitti. Seküler ve laik kültürü aldı. Bir de zaten Selanik Yahudisi, Ermenisi, Hristiyanı, laik Müslümanı, seküler hayatı gündemde olan Selanik. Selanik'e gitmeyenler mutlak suretle gitsinler. Selanik, Kanuni Sultan Süleyman tarafından imar edilen Osmanlı Devleti'nin muhteşem şehirlerinden biridir. Aklınıza Atatürk geliyor Selanik deyince, gelmesin. Ya Atatürk gelsin tabii de, çünkü doğduğu yer ora. Ama Selanik deyince bir tek Atatürk gelmesin. Pek çok şey var Selanik için içinde. Selanik deyince güzellik, tarih, masmavi deniz, Enes. Denizi var ya o kadar muhteşem ki. O kadar muhteşem tarihi yap. Düşünsene Enes. Bakıyorsun buraya böyle. Masmavi bir deniz var karşında. Arkanı çevirip şehre bakıyorsun. Ahşap konaklar, rengarenk yapılar geliyor önüne. Nasıl bir yer Selanik? Harika, muhteşem. Mustafa Kemal Selanik'ten sonra askeri rüştiyeler, idadiler, mektepler İstanbul'a gelir. İstanbul'da mecburen şeriatçı olmak zorunda. Gönlünü bilmiyoruz, içini bilmiyoruz. Sonradan öğreniyoruz ki çok da şeriat yanlısı değilmiş. Ama şeriatçı okullarda okuyor. Beş vakit namazın emir olduğu harp okullarında okuyor. Enes, beş vakit namaz kılmak bir askeri okul öğrencisinin yapmak zorunda olduğu bir şey.
O dönem değil mi?
O dönemde. Beş vakit namazı kılmayan bir öğrenci olsa insanların gözüne baka baka ne olur?
Bugünün şartlarında tam tersini düşünelim.
Atılması gerek.
Askeri okulda yapılması zorunlu olan bir şeyi yapmıyorlar.
Yapmıyor, ne olur?
O atılır okuldan.
Osmanlı atmamış işte Mustafa Kemal'i.
Hapse atmış sadece onu yere.
O da birkaç günlük bir, o da kavgaya karıştığı için, namaz kılmadığı için değil.
Dergide içinde miydi o?
Tabi tabi dergi de var. Önce kavga ettiği için atılıyor, ardından yasaklı bir dergi için atılıyor. Ama namaz kılmadığı için atılmıyor. Enteresan bir özgürlük. Bugünkü Türkiye'den çok daha özgür, fikri anlamda özgür bir ülke. Mustafa Kemal Harp Okulu'ndan mezun oldu. Namaz kılmıyor ama şeriat aleyhinde sözler söylemiyor. Bugün namaz kılmayıp şeriatı evet diyenin bir sürü insan var. Namaz başka bir şey, gönülde şeriat sevgisi başka bir şey. Şam'da kurmay yüzbaşı. Ardından bin dokuz yüz yedi Selanik. Bu noktalarda Selanik'e geri dönüyor. Bu noktalarda Mustafa Kemal dindar, sakallı bir Osmanlı subayı. Dindar olmasa yükselemez. Başarılı olmasa yükselemez. Mütedeyyin olması gerekiyor yükselmesi için. Mustafa Kemal de o aralar tam anlamıyla bir muhafız. Tam anlamıyla şeriata yatkın, Müslüman, sakallı bir Osmanlı subayı. Ardından bir Trablusgarp mevzusu. Biz buralarda Mustafa Kemal'in dini durumunu bilmiyoruz. Dini anlamda neler hissettiğini bilmiyoruz. Çünkü sıradan ismi bilinmemiş yüzbaşılardan, binbaşılardan biri. Ancak Madame Curie ile Bulgaristan Maliye Bakanı'nın kızı ile yakınlaşması var Bulgaristan'da ateşe militerken. Balkan Savaşı'nın çıktığı yıllarda Bulgaristan'la arasında bir yakınlaşma oluşuyor işte. O günlerde Madame Curie ile mektuplaşmaları var. O mektuplaşmaları anlıyoruz ki Mustafa Kemal çok da dindar bir adam değilmiş. Çok da öyle şeriat yanlısı bir adam değilmiş. İçkisi zaten malum. İçkinin dışında dine yatkınlığı yok. Dinin tartışmasız olarak kabul edilmesi gerektiği. Şimdi Allah var mı? Var. Nasıl var? Allah'ın vücudu, Allah'ın bedeni, Allah'ın eli kolu, Allah'ın gücü, bunlar tartışmaya kapalı. Bu yüzden mesela Muhammed yaşamış mı? Yaşamış. Ne zaman yaşamış? bin dört yüz sene önceden kalma elinde bir belgemiz var mı? Müslüman bunu sormuyor. Yani ben bunu sormuyorum. Kendimden bahsedeyim. Ben bunu sormuyorum. Din bu anlamda önü arkası olmadan bir ön kabuldür, dogmadır. Allah vardır, Muhammed Resul'dür, Cebrail vardır, Vahiy vardır, Mikail vardır. Cebrail'i peygamberlerden başka gören yok. Ancak ben varlığına iman ediyorum. Görmediğim bir şeyin varlığına iman ediyorum. Bir tane adam diyor ki Enes, görmediği şeye iman etmektir zaten iman. Gördüğü şeye inanmamak imanın değil, tıbbın problemidir. Adam görüyor ve inanmıyor. Görüyorum ve burada olmadığını söylüyorum. Bu burada yok diyorum.
O zaman şizofren oluyorsun abi zaten.
Bu tıbbın, evet, bu tıbbın problemi. İman zaten görülmeyene iman etmektir. O mektuplardan çok da din, dini bir hayat yaşadığı, dini temellendirdiği görünmüyor. bin dokuz yüz on dört yılında Çanakkale'ye atanıyor.
bin dokuz yüz on beş yılında kara kuvvetlerinde, yani kara savaşlarında, benim için diyorlar ya Enes Ekşi Sözlük'te, Çanakkale'de yok Mustafa Kemal diyor. Bu sözü söyleyene Ahmet Anapalı Mustafa Kemal Çanakkale'de savaşmamıştır yazan Ekşi Sözlük, editör mü deniyor onlara, yazar?
Editör, yazar deniyor.
Bu yazara kulağınla dinle beni, üstüne oturduğun yerle dinleme tavsiyesinde bulunuyorum. Eline vermişler bir klavye, habire yazıyorsun. Saçma salak, geri zekalıca ve şuursuzca. Ben Mustafa Kemal Çanakkale'de yok demedim. O adama tavsiyem iyi dinlemesi, kulağıyla dinlemesi, üzerine oturduğu organla dinlememesi. Salakça, şuursuzca ve ahlaksız bir biçimde iftira atıyor Ekşi Sözlük yazarları. Dinlemeden ve anlamadan. Şimdi ona bir daha söylüyorum. Kapa çeneni. Sus ve dinle. Mustafa Kemal bir karacı. Deniz savaşlarında Mustafa Kemal yok. Yani önde fiili olarak görevi yok. Arkada on yedi kilometre içeride Bigalı köyünde merkez karargahı dokuzuncu İhtiyat Bekleme Yedek Tümen Komutanı. Ola ki deniz savaşı biter. Deniz savaşında bizim askerlerimiz mağlup olur. Düşman karaya çıkarsa püskürtme harekatında bulunacak Mustafa Kemal. on sekiz Mart'ta yok Mustafa Kemal. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş tarihinden sonra ise Çanakkale Kara Savaşları'nın bir numaralı kahramanı, Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı, rütbesi bir yarbay, henüz albay olmamış ama bölgenin tamamının komutanlığını üstlenmiş Mustafa Kemal. Kara kuvvetlerinde çok iyi ama deniz kuvvetlerinde ulan piyade piyade gerizekalı. Gerizekalı Ekşi Sözlük yazarı. Piyade piyade. Rütbesi kıyafeti piyade. Ne işi var piyadenin gemilerle yaptığı savaşta? Arkada bekliyordu karacı olarak. Kapış? Anladın? Öğren. İtham etme, önce öğren. Çanakkale savaşlarında Mustafa Kemal askerleri Allah'tan, dinden, diyanetten, kitaptan, şehadetten bahsediyor. Neden bunlardan bahsediyorsun diye soranlara da askerler ancak bu duygularla cepheye gidiyor, ölüme gidiyor, havada uçan mermilere göğsünü geriyor. Şehadet duygusudur Türk askerini cephede öne atandır diyor. Bu noktada bir motivasyon kaynağı olarak Allah'ı, dini, diyaneti, şeriat duygusunun donelerini kullandığını kendisi itiraf ediyor. Ardından Osmanlı Devleti'nin padişahı ve son, en son padişahı ve sondan ikinci halifesi olan Sultan Vahdettin'e yaver oluyor. Halifenin yaveri, padişahın yaveri. İstanbul'dan Samsun'a on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Cuma günü Cuma namazından sonra çıkmak için Bandırma vapuruna, Kız Kulesi'ne demir atmış olan Bandırma vapuruna binmeden evvel Sultan Vahdettin, Naci Paşa, Avni Paşa bazı hazirunla beraber Yıldız Hamidiye Camii'nin Hünkar Mahfili'nde Mustafa Kemal de Vahdettin'le beraber cuma namazı kılıyor. Ha böyle omuz omuza. Ha böyle omuzlar birbirine değiyor. Vahdettin böyle yapmış, Mustafa Kemal yanda böyle yapmış. Beraber omuz omuza. Ardından namaz bitti. Sonra Kur'an'a, Kur'an'a, silaha ve bayrağa bir bayrak var. Bayrağın yanında silah var. Silahın yanında Kur'an var. Kur'an'ın üzerine elini koydu ve şeriata, hilafete, saltanata, vatana, millete bağlı olacağına dair vallah billah diyerek yemin etti ve Bandırma vapuruna bindi gitti. Yani padişahın yaveri şeriatçı mı?
Şeriatçı.
Görüntüde şeriatçı.
Öyle gözükmek zorunda daha doğrusu.
Şimdi ben görüntüyü söylüyorum. İçindekini söylersem ki birazdan söyleyeceğim. Şeriatçı. İstanbul'dan Samsun'a giderken Hindistan bölgesindeki Müslümanlar için Mustafa Kemal Hilafet Orduları Başkomutanı sıfatıyla gitti. Mustafa Kemal'in adı odur. Hilafet Orduları Başkumandanı Mirliva Mustafa Kemal Paşa. İnönü Savaşlarında, Sakarya Meydan Muharebesi'nde, Büyük Taarruz'da namaz kılan askerlere namaz kılmaları için motivasyon ve destek verdi. En sonunda Balıkesir Zağnos Mehmet Paşa Camii'nde Atatürkçülere göre Cuma hutbesi verdi. Akıllı Müslümanlara göre de camide bir vakit namaz öncesi sohbet verdi. Ne farkı var bu işin? Cevap. Bu sözü söyleyenler hayatları boyunca namazla, cami ile, dinle, diyanetle alakaları olmadığı için hutbe ne demektir bilmiyorlar. Cuma hutbesi özel bir sohbettir ve yalnızca cuma günü cuma namazında sünnetle farz arasında minbere çıkan imam tarafından verilir. Biz ona cuma hutbesi deriz. Tesadüfe bak ki Zağnos Mehmet Paşa Camii'nde Mustafa Kemal salı günü cuma hutbesi verdi. Bu ne demek?
Cuma hutbesi vermedi demek.
Cuma hutbesi vermedi. Salı günü çıktı kürsüye, namaz vaktindeki insanlara düşmanla mücadele etmenin ne demek olduğunu, askerliğe katılmak gerektiğini, şeriatı, Allah'ın şeriatında düşmanla savaşmanın farz olduğunu. Enes, bu ülkeye düşman gelirse şeriat kurallarına göre senin savaşman farzdır kardeşim. Duydun mu? Senin cepheye gitmen farzdır. Mustafa Kemal zamanında bu ülkede düşman askerleri var mı? O halde savaşmak ne?
Farz.
Mustafa Kemal de çıkmış kürsüde diyor ki cepheye gitmeniz, asker olmanız farzdır diyor. Allah'ın kitabında, Allah'ın kelamında, Allah'ın dininde Darül Harp bölgelerinde savaşmak farzdır. Mustafa Kemal Zağnos Mehmet Paşa Camisi'nde salı günü Atatürkçülere göre Cuma hutbesi, Kemalistlere göre Cuma hutbesi, Namazla, niyazla, dinle, diyanetle arası olup da kavramlar arasındaki farkı bilen Müslümanlar açısından da salı günü namaz sohbeti verdi. Bu kadar dinle, diyanetle alakalı bir adamdır Mustafa Kemal. Fakat Cumhuriyete yakın bir zaman diliminde gördük ki Cumhuriyet'ten sonra yapmış olduğu eylemler, Türkiye Cumhuriyeti'nin genetik yapısındaki ve kodlamalardaki oynamalar, bazı radikal ve sert devrimler, inkılaplar aslında Mustafa Kemal'in öyle çok da dinle, diyanetle, cami ile, cuma ile, Zağnos Mehmet Paşa ile, öyle oruçla, haçla pek ilgisinin olmadığı ortaya çıktı. Mustafa Kemal meğerse hep laik ve seküler bir hayatın hayalini kurarak durumu idare etmiş. Vahdettin'i idare etmiş, halifeyi idare etmiş, Şeyhülislam'ı idare etmiş, kolluk kuvvetlerini, kendi komutanlarını idare etmiş. İdare etmek ihtiyacı bitince, Türkiye'de bir numaralı olunca da daha önce yapmış olduğu hareketlerin tamamının zıttında hareketler yapmış ve Türkiye'yi kendi kafasında planladığı şekilde dizayn etmiş. O halde şunu söyleyebiliriz ki Mustafa Kemal şeriatçı mıydı? Görüntüde evet, öyle olmak durumunda. Ancak gönülden hayır. Feyza Altun gibi mi düşünüyor? Şeriata küfür mü ediyor? Bilmem. Hiç okumadım. Atatürk'ün hiç şeriata sövdüğünü görmedim. Ancak şeriat dışı bir hayat yaşadığını biliyoruz. Şeriat kurumlarını kaldırdığını, şeriata karşı mesafeli bir hayat yaşadığını da biliyoruz. Hatta bir gün Dolmabahçe Sarayı'nda içkili bir bakanlar kurulu toplantısı yaparken yanında bulunan ve Bandırma vapuruna beraber binip Samsun'a çıktığı gazeteci Mazhar Müfit Kansu'ya diyor ki, Üstad Mazhar Bey, bin dokuz yüz on dokuz tarihinde İslam Orduları Başkomutanı iken yani sana yazdırdığım bir yazı vardı. O nerede? Paşam evde diyor. Hadi git getir gel. Mazhar Müfit Kansu hemen arabaya biner, evine gider, saraya geri gelir. Herkes oradayken der ki bin dokuz yüz otuzlar bunu yaptığı tarih. Ama o yazıyı yazdığı tarih bin dokuz yüz on dokuz. Vahdettin var, hilafet var, şeriat var. Demiş ki ben ne yazdırdım sana Bandırma vapurunda? Okumuş. Din devleti olmayacak. Osmanlı devleti kaldırılacak. Özgür bir Türk devleti, cumhuriyet kurulacak. İmparatorluk kaldırılacak, cumhuriyet kurulacak. Bu cumhuriyet bir din devleti olmayacak, laik olacak. Hanımların örtülerinde zorunluluk olmayacak, zaten zorunluluk yoktu. Çağdaş Avrupa'yı kıyafetler giyilecek. Kıyafette reform yapılacak, takvimde, tartı birimlerinde, alfabede hepsini yazmış. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı sıfatıyla bu ülkede yaptığı tüm devrim, inkılap ve icraatların tamamını bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Samsun'a giderken Mazhar Müfit'e yazdırmış. Bir gün bunlar olacak bu ülkede demiş.
Şimdi o halde soru. Bu soruya ben cevap vermeyeyim. Siz cevap verin. Mustafa Kemal şeriatçı mı? Bu sorunun cevabı sizde. Allah'a emanet olun.